Chucky buraya gel. Koş. Niye kıskanıyor? He? Ben ablayı seveceğim. Burada. Burada. Ya bırak öpeyim. Niye kıskanıyor? He? Bak ya. Gel öpeyim kızım. Bırak da kızımı seveyim. Gel kızım, elini ver. Gel öpeyim. Hayır, ben Yağmur'u seviyorum. Gel. Ben Yağmur'u seviyorum, seni sevmiyorum. Gel. Çekilir misin şu? Lütfen şöyle şu tarafa çekil. Bak ya. Seni mi öpeyim? Gel. Tamam, şimdi çekilsin. Şu tarafa çekil. Şu tarafa çekil. Orada kal. Ben kızımı seviyorum. Ama şuraya bir git. Git bu tarafa git. Kızım öpeyim kızım. Öpeyim kızım. Gel kızım, öpeyim seni. Gel. Elimi niye yiyorsun? Ha? Sen git oraya. Ben kızımı seveceğim. Git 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 git. O tarafa git.